Setleri özledik mi düşünüyor musunuz artık?
Vallahi özledim, yavaş yavaş özledim.
Televizyonda olmayı.
Çok çok yorulmuştum. Ne yalan söyleyeyim, çok yorulmuştum, çok bunalmıştım. Biraz böyle hani e, daha rahat gezmek, bir şeye bağlı kalmadan gezmek iyi gelmişti. Ama şimdi yavaş yavaş, biliyorsunuz ben çalışmadan duramam.
Evet.
E, şimdi gene böyle bir hani aslında olsa iyi olur düşüncem var ama kısmet, görürüz.
Peki son olarak Farah Zeynep Abdullah'ın bir açıklaması vardı. Ee, başrol erkeklerin yanına sürekli domates seçer gibi e, kadın oyuncuları yakıştırıyorlar demişlerdi. Sizin bu konuda yorumunuz ne olacak?
Duymadım, bilmiyorum. O yüzden bir şey söylemiyorum, söylemeyeyim.
Bir tweet atmıştı.
Yani e,
Yani erkeklerin, erkek oyuncuların yanına sürekli bir kadın oyuncuyu yakıştırmayı doğru biliyor musunuz?
E aynı şeyi de o zaman bir kadın oyuncunun yanına erkeği yakıştırabilirsiniz. Yani bence şartlar eşit. E, bunu ne partner olma anlamında mı söylemiş, sevgili olma anlamında mı söylemiş?
Hani bir dizimde bir erkek oyuncu belli oluyor ya, işte yanına kim olur diye iki üç tane seçenek so- koyuyorlar.
Hı. Ya bir dakika, ama zaten nasıl kast seçilir ki başka türlü?
Hani sosyal medyada çok fazla olduğu için hani domates seçilir gibi oyuncu seç.
Yani neye göre seçtiklerini bilemem ama e, sonuçta kast zaten böyle seçilir. Yani siz bir karakter yaratırsınız kafanızda ya da işte senaryoda bir karakter vardır. Bu karakteri işte Pınar güzel oynar dersiniz. E, önce kadını seçersiniz diyelim ki. E, sonra yanına kim olur? E şimdi sen bunları sevgili, karı koca vesaire oynatacaksan, ekranda eğer görsel de bir şey yapıyorsan, eğer çok drama değil de daha böyle komedi, romantik komedi bir şeyse ister istemez göze de hitap ediyor olman gerekir. Dolayısıyla o kadının yanına böyle onunla iyi uyum sağlayacak bir adam arayabilirsin. Bu bana çok ters gelmiyor. Ha, yetenek kısmına gelince o da yapımcıya düşer bu iş. Ee, ne kadar göz önündeyseniz izleyiciniz o kadar oluyor. Daha çok oluyor, Allah'ın emri. Ne kadar unutulmazsanız o kadar tercih ediliyorsunuz. Ee, dolayısıyla da bu, bu bir kısır döngü. Herkesin bir dönemi var. O dönemde çok yoğun ekranda oluyor. Sonra kenara çekiliyor. Bazen unutuluyor, bazen unutulmuyor, hayatına devam ediyor.
Siz bu tarz dönemler yaşadığınızı düşünüyor musunuz?
Ya ben otuz senedir varım ya. Yani e, sürekli dizide oynamıyor olabilirim.
Evet, o yüzden sorduk. Hani çalışmadığınız için.
Yani ben de non-stop dizide oynamıyorum ama benim başka işlerim de var.
Evet.
Ben bir televizyoncuyum. Televizyon programı yapıyorum, gece yayını sunuyorum. Yarışma programı ya da benzeri bir şey olursa sunuyorum. E, günlük hayatta dışarıdaki ödül törenlerinde sunuyorum. İki tane markam var, bir yandan onları yönetiyorum. Dolayısıyla siz birini görmeseniz birini görüyorsunuz. Bir şekilde birbirimizden haberdar oluyoruz ama hani benim hep ortada olmak gibi bir iddiam yok. Zaten o çok hasta bir ruha dönüşür. Yani eğer bunu stratejik olarak yapmaya çalışırsanız hayat çok zor.